Ben bir aralar bak.
O görüntü olursa size ulaşabilecek bir şeyim var mı?
Tamam, kartını vereyim.
Neden biliyor musun? O kardeşimiz, o gün çektiğiniz çocuk benim Yunanlı bir Burası Japon Parkı diye geçiyor. Japon kültürüne göre düzenlenmiş, tüm çerçeve de yapılmış. Onun güzelliklerini ve kültürünü sergilemek amaçlı aynı anda da kültür alışverişi sağladığını düşünüyorum. Sadece genel bir bilgi olarak ayak tabanlarındaki bazı noktalara masaj yaparak sağlığı koruduğu düşüncesindeyim. Benim fikrim bu kadar. Tabii bana gelen konuklarımı getirir. Burada bir onların da yürümesini sağlarım. Evet, bence yapılan İstenildiği kadar kullanılmadığı düşüncesindeyim. Eğer daha iyi bilinçlendirilirse ya da duyurulabilse daha iyi kullanılacağı düşüncesindeyim. Ben birkaç kez yürüdüm. Gerçekten iki tur attığınız zaman ayağınızın altındaki kan hareketlerini hissedebiliyorsunuz. Onu bir fiil kendim için söyleyebilirim. Bazen yani yürürken acı verebilir ama gerçekten sonuçta indiğiniz zaman o taşların, tahtaların ve şekil olarak onların gösterdiği biçimde basmanız sonuçta gerçekten kanı hızlandırıp daha bir enerjik hissettiriyor.